Var. Bu anketlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin yirmi yirmi beş bandında, AK Parti'nin yüzde kırk beş elli bandında olduğu şeklinde e, yansıyor ve Başbakan Erdoğan da e, sizin otuzlar civarında gösterildiğiniz anketlere ilişkin C H P abartılıyor dedi. E, şimdi bu anketleri nasıl değerlendiriyorsunuz? yüzde yirmi yirmi beş bandında mı Cumhuriyet Halk Partisi anketlere göre?
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul'da hiçbir kamu yoklaması şirketi, bir şirket hariç yedi tane şirket yüzde yirmi beşin üstünde göstermedi. Ve ben çıktım, çıktım o gün basın toplantısında sizleri tarihe gömeceğim dedim. Sonuç itibariyle on beş gün, yirmi gün sonra Cumhuriyet Halk Partisi ya da Türkiye'de olağanüstü ne oldu da biz on üç, yüzde on üç oyumuzu artırdık? Şimdi yandaş medya var. Yandaş iş adamları var. Yandaş üniversiteler kurdular. Yandaş kamu yoklaması şirketleri. Burada ilan ediyorum. Sayın Kılıçdaroğlu on iki Haziran'da mı olacak? yirmi dokuz Mayıs'ta mı olacak? Tam tarihini bilmiyorum. Hiç önemli değil. Sayın Kılıçdaroğlu sizleri tarihe gömecek. O kamu yoklaması şirketlerinin kıçına da birer tane teneke bağlayacaktır. Bunu burada da o özgü, özgüven içerisinde söylemek istiyorum. Bütünleştirmek için bir kaynağa ihtiyacı var. O kaynak da Kemal Kılıçdaroğlu.
Sizin seçimlerin sonucuna ilişkin bir yaklaşık tahmininiz var mı?
Ee, yani büyük olasılıkla bir e, sahada almış olduğum kırk üç ili dolaşan bir insan olarak söylüyorum. Yüzde kırk e, ve üstü bekliyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Nasıl görünüyor peki bu kadar çaba on bir ayın sonunda seçim anketlerinde mesela nasıl görünüyorsunuz?
E, şu anda iyiyiz. E, yukarıya doğru giden bir ibremiz var. E, bu bizi mutlu ediyor. E, tabii daha yolun başındayız, onu da söyleyeyim.
yüzde otuzlara yakın görünüyor bazı anketlerde, bazılarında daha geride görünüyor. Sizde nasıl görünüyor?
Yüzde yirmi dokuz buçuk ama yüzde otuzun üstünde olduğumuzu tahmin ediyorum şu anda. E,
Peki bu oy oranı sizin bir çıtanız var mı? Yoksa hani bu bizim için bir başarı mı şu an için sizin için?
vallahi e, samimi söyleyeyim, yani bütün hedefimiz e, tek başına iktidar olmak.
Evet.
Şimdi tabii anketler yaptırıyorsunuz. Yaptırdığınızı biliyoruz. Nedir şu anda son durum?
E, şu anda yani daha önce de söylediğim gibi e, birçok tabii gruba yaptırıyoruz. Yani kırk beş elli aralığında neticeler geliyor partimizle alakalı. E, C H P ile ilgili yirmi beş otuz aralığında neticeler geliyor. E, M H P ile ilgili ise yani o böyle adeta bir baraj noktasında on on iki arasında bir durumu onun da söz konusu.
Üç temel mesajım olacak. Bir, bütün Türkiye'ye.
En son haber.
Cumhuriyet Halk Partisi bu kısa süre içinde üç buçuk milyon yeni oydaş kazanmıştır.
Kardeşler, çatlamasın. Onları da kucaklayacağız. Onları da aramıza alacağız. Zira böyle yaptığımız için, kucakladığımız için demokrasi tarihimizde çok partili dönemde nadir rastlanan bir biçimde üçüncü dönem milletimizden yetki almanın heyecanını yaşıyoruz.
Sadece A K P değil, sadece A K P değil, bütün dünya unutmasın. Daha güçlü, daha dinamik, daha genç, dünyaya daha özgürce bakan bir Cumhuriyet Halk Partisi var.
Şunu buradan tüm samimiyetimle ifade etmek istiyorum. AK Parti'ye oy vermiş olsun ya da olmasın, tüm milletimize şunu tüm içtenliğimle söylüyorum. on iki Haziran iki bin on bir seçimlerinin galibi hiç ama hiç şüphesiz Türkiye'dir. Bu aziz millettir. Bugün bir kez daha Türkiye kazanmıştır. Bugün bir kez daha demokrasi kazanmıştır. Bugün bir kez daha milli irade kazanmıştır.